E, o soruyu göremedim bir türlü ama şunu diyordu. E, torba yasada stajla ilgili bir çalışma olacak mı diyordu. Bir de biliyorsunuz şimdi torba yasa hazırlığı içerisine girilmiş vaziyette ama yani benim anladığım kadarıyla bu da uzatılabildiği kadar uzatılacak.
Uzat.
Çünkü <laughs> böyle bir strateji var. Ee, orada stajı da sormuş olayım, diğer meseleleri de sormuş olayım size.
Valla e, torbada var mı yok mu bilmiyorum ama bu mevzu e, olsa dahi uzatılabileceği kadar uzatılacak. Yani ben şuna yorumluyorum.
Hı hı.
Şimdi e, şimdi on altı milyon emekli var. Yani emekli sayısı emekli sayısını e, e, bu limiti doldurmuşlar. Yani e, şimdi sorsanız biz e, on altı milyon emeklimiz var. Bunu on sekiz yirmi yapamayız derler. Bakın bunu kesinlikle derler.
Hı hı.
Bunun hesabını yapıyorlar. O yüzden e, staj olsun, Bağkur tescili olsun. Bakın Bağkur tescili e, Vedat Bilgin'in zamanından beri Bağkur tescili ve staj konusu ciddi anlamda çalışıyoruz dediler. Ellerinde dosya var, sayılı adetleri var, ne kadar staj mağdur var, ne kadar Bağkur tescil mağdur var. Sayısal olarak bunları niye çıkarıyorlar Murat Bey? Onları ilgilendiren kısmı sayısal olarak emekli sayısı. Yani emekli sayısını on altı milyondan on sekiz yirmi milyona çıkarma şeyleri yok şu durumda.
Hı hı.
Ama var. Şimdi kendilerine sorarsanız var. Biz stajlarda inceliyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız var.
Çalışma yapıyoruz derler yani diyorsunuz.
Çalışma yapıyoruz derler. Hiç kimse hiç kimse cesaret edip diyebilir mi? Kardeşim staj konusu kapattık. Öyle bir şey yok. Buna hiç kimsenin ağzından duymazsınız.
Ya da geçiştirirler.
Ama çalışma vardır. Tabii. Çalışma var derler. İlla ki de vardır ama bir yasal düzenlemeyle bizim önümüze gelmedikten sonra istediği kadar çalışma olsun.
Hı hı.
O yüzden kısa vadede e, ben e, staj konusunu çözeceklerini zannetmiyorum kısa vadede. Ama orada da çok büyük baskı var. E, şimdi bir de seçimler var. Bakın seçimlerden sonra zaten seçim bittikten sonra her şey rafa kaldırılır. Artık bir dahaki seçimlere bilmem kaç sene sonra olacak falan filan. Seçime kadar ne çıktı? Çıktı. Seçimden sonra zaten bir şey olmaz. Ama torba yasa, torba yasada neler var neler yok aşağı yukarı belli. Ee, ama inşallah stajla ilgili bir e, madde koyarlar. Ama ben çok kızmasınlar bana, bana ama çok umutlu değilim staj konusunda.
E, valla bu işte yine dönüp dolaşıp biraz aynı noktaya geliyoruz. Geçen yıl e, son dakika çıkan vaatler vardı. Seçimin ara, geçen yıl dedim, geçen işte son seçimde bir anda böyle ortadan çıkmıştı sürpriz yumurta gibi. E, bunu yapacağız, şunu yapacağız diye. Orada da tabii bir seçim yarışı vardı. Bana göre burada da iktidar bu seçim yarışındaki durumuna bakacak. Yani belediyelerdeki gücüne bakacak, muhalefetin durumuna bakacak.
Evet.
Ona göre gaza basacak ya da basmayacak. Benim gözlemim açıkçası biraz bu, bu doğrultuda böyle.
Kesinlikle.
Yani e, zayıf bir muhalefetle seçime gidilirse e, zaten rahat kazanabileceğini düşünüp e, çok da bir şey çıkaracağını ben de düşünmüyorum. Ki zaten her söyledikleri cümlede, her söyledikleri ifadede e, bütçe vurgusu yapılıyor, deprem vurgusu yapılıyor, e, işte enflasyon deniliyor ya ekonomi, yani şu söylenilmiyor ya ekonomi çok kötü bir durumda. Biz bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Kardeşim para da yok, pul da yok. Ee, ama işte biz bunu farklı cümlelerle ifade etmeliyiz ki vatandaşı da bir yandan ikna etmeliyiz e, yolu izleniliyor. Ama şunu söyleyelim, e, güçlü bir muhalefet olursa ya da seçimi kaybediyoruz durumu oluşursa yine birçok yapılmaz ya da konuşulmaz denilen şey gündeme gelir. Bunu da hep birlikte izleyip görürüz değerli izleyenler. Peki Çetin Bey, çok teşekkür ederim. E, ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
E, uzun bir